Merhabalar, ben öğretim görevlisi Şeyma Aklan. Ee, Seyahat, Turizm, Eğlence Hizmetleri Bölümü Bölüm Başkanı olarak görev yapmaktayım. Teori ve uygulamaya dayalı bilgiyle donatılmış, e, turizm sektörünün ihtiyaç duyduğu nitelikte, e, turizmdeki teknolojileri yakından takip eden, araştırmacı, e, çevreye, kültürel ve etik değerlere duyarlı, farklı kültürlere saygılı, bilgiyi mesleki beceriye dönüştürebilen ve bu beceriyi dünyadaki tüm, dünyanın her yerinde kullanabilen mezunlar yetiştirmektir. Ö S Y M tarafından yapılan yükseköğretim kurumları T Y T puan türüyle alım yapılmaktadır bölümümüze. Bölümümüzde dört öğretim görevlisi görev yapmaktadır. Bölümümüzde işletme, ekonomi, finans, muhasebe, hukuk gibi akademik derslerin yanı sıra ön büro, seyahat işletmeciliği, turist rehberliği gibi operasyonel alan derslerimiz yer almaktadır. Bunun dışında Galileo, Amadeus ve biletleme gibi teknik dersler verilmektedir. Yabancı dil olarak İngilizce yabancı dil derslerimiz yine verilmektedir. Laboratuvarlarımızda seyahat sektöründe son derece önemli olan Galileo, Amadeus ve Secor programları kullanılmaktadır. Bu programlar, bu derslerden başarılı olan öğrencilerimiz Türk Hava Yolları, Amadeus, Secor gibi Secor ile yapılan protokollerle bu sertifikaları almaya hak kazanmaktadırlar. Bölümümüz on dört derslik, iki laboratuvar, bir konferans salonu, bir okuma salonu, bir büro uygulama salonu ve bir yemekhanemiz bulunmaktadır. Turizm ve Seyahat Hizmetleri Programı mezunları turizm işletmelerinde, konaklama işletmelerinde, tur operatörü şirketlerinde, seyahat ajantalarında, yat ve marina işletmelerinde, havaalanı işletmelerinde, kongre ve fuar organizasyon işletmelerinde, rekreasyon ve animasyon işletmeleri gibi alanlarda istihdam edilmektelerdir. Turizm ülkemizde ülkemizin son derece önemli ve temel sektörlerinden bir tanesidir. Gün geçtikçe hizmet çeşitliliği ve gelen ziyaretçi sayısı da artmaktadır. Bu yüzden sektörün donanımlı, işinde uzman, kalifiye personeline her zaman ihtiyacı vardır ve olacaktır da. Bu anlamda kendini yetiştirmek isteyen, bu alana ilgi duyan, bu sektörde faydalı olabileceğine inanan her öğrenci adayımızı bölümümüzde görmekten mutluluk duyarız.